Evet canlar, şu anda yola çıktım. Eve gidiyorum. Çarşıdaki alacağım işlerim bitti. Burası hep tarihi yerler. Şöyle göstermek istiyorum. Ya ben tarihi dokuları çok seviyorum ya. Bakar mısınız? Tarihi dokulardaki şu yuvarlak hane var ya, şu kısmı. Bakın şuradan şöyle aşağı doğru gelen kısım var ya, bu İslamiyet'in dirliği birliği anlamındadır, biliyor musunuz? Hatta bizim Orta Asya'dan gelen, Orta Çağ'da Orta Asya'dan gelen İslamiyet'in bir çatı altında da toplama isteğimizden kaynaklı olan bir mimari bir yapıdır. Ondan böyle evlerin eski mimari yapıdaki evlerin kapılarının girişi hep yuvarlak bu şekilde böyle yarım ay şeklindedir. Yani böyle içe doğru kavisimlidir, yuvarlaktır baş kısımları. O da İslamiyet'i aynı çatı altında toplayabilmektir. Yani sembol olarak onu kullanıyorlar. Ki hatta caminin minareleri de yuvarlak biliyorsunuz. Şu anda ya, tamam yeni değişen mimarlarda biraz üçgen yapıyorlar, farklı farklı yapıyorlar ama hani şey zaten hani onun yuvarlak olmasındaki sebepse kullanılan yapıdaki sebepse İslamiyet'in arkadaşlar, üstten gideyim istiyorum. Geri fikir değiştirdim. İslamiyet'i bir çatı altında toplamaktır. Bakın şöyle. Şu anda çarşıdayız. Çarşının iç merkezden dışa doğru çıkıyorum. <laughs> İçe girerken çekirdeğe çıkıyorum diyormuşum size. Ama hakikaten de öyle, iç kısımlara arabadan giriş yasak. Arabadan zaten çok zor girdim. Girecek yerler çok kısıtlı. Yine de giriyorum. Hatta Volkan bana şey yapıyor. Korkmuyor musun arabadan çarşıya gitmeye falan yapıyor. Ya arkadaşlar ben bu mınnak arabamla gidiyorum ama siz bana bakmayın. Ben bu araba çarşıya Passat'la da gittim. Mercedes'te de gittim. Bu arada işin yanı benim geçmem gerekiyor. Bunlar nasıl geçiyor ben anlamıyorum. Yani elhamdülillah ben bütün araçlarla şehir merkezinden çarşının içerisine giriş yaptım.
İşte taksici yüzünden adam kırdı önüne. Evet, tekrar Atatürk Bulvarı'na çıkış yaptım. Atatürk'üm sen çok yaşa. Yattığın yer süt göl olsun. Allah sana kana kana rahmet eylesin. Evet, bakın şurada zevkli kızlarımız var. Şurada Ömer Güllüoğlu baklavaları var. Evet, şu anda öğretmen evinin olduğu caddedeyim. Şu şehadet parmağı, şehadet parmağı. Şurası öğretmen evi. Normalde eskiden kiliseymiş burası. Şöyle göstermek istiyorum. Biraz yavaşlayayım göstereyim. Buradan dümdüz gitmeyi düşünüyorum. En kestirme yol. Ama daha gidemem ki. Adam düt diyor da bana. Daha ne kadar gideyim? Ben bununla bir arabayım zaten. Burada galiba yol yapım çalışması var. Ya da burada bir sıkıntı var galiba. Yol yapımı çalışması var. Gördüğünüz gibi. O cergabıza bak, etler geliyor.
Şu anda Antep Sitesi'nin olduğu yerdeyiz. Adam hiç ya. Üzerine doğru geliyor senin. Araba mı geliyor, başka bir şey mi geliyor? Ha, çok rahatlar ya. Free. Acaba dedim dönüşte gelirken acaba şeyden mi gelsem diye. İnönü Caddesi'nden gelsem diye düşündüm. Neyse Binevler burası daha müsaitmiş. Oo, bura manav açılmış. Şurası da benim halk eğitimim. Millet. Bakın. Ezogelin Halk Eğitim Merkezi. Burası benim çalıştığım bina. Burası bizim merkez bina ama şu anda ben sosyal tesiste verdiler proje için. Bir şey itiraf edeceğim. Kamera tutmaktan sağ kolum komple uyuştu. Kaç saattir çekim yapıyorum. Elhamdülillah böyle iki yerin çekimini yaptım. Nasıl güzel okunuyor ezanlar ya. Allah'ım kendine hamd sanalar olsun. Aziz Allah şifa dilerim ya Resulallah. Sen şifadan kimseye mahrum eyleme. Senden başkasına muhtaç etme, senden başkasına el açtırma. Ehli iman, ehli Kur'an, mümin kullarına bir arada olmayı nasip et. Abdestini namazı dinlediğim abdestini karşılaştır ya Rabbi. Amin, amin, amin. Şu anda Binevler'deyiz. Yol boş. Rahat gidiyorum yani. Hatta biraz sağdan geçeyim istiyorum. Arkadan bir arabayı gördüm. Ya Binevler'in de en büyük sıkıntısı, bu caddenin en büyük sıkıntısı geliş yolu. Gidiş yolunda bakın şu anki gittiğim yolda bir sıkıntı yok. Yol güzel, asfalt ama geliş yolundaki sağ taraftaki asfaltın çökmesi çok büyük sıkıntı. Bir kısmını düzeltmişler, bir kısmını düzeltmemişler. Onu da benim arabada çok rahat hissediyorsun. Ama şu anda bakın bir sıkıntı yok elhamdülillah. Burada Abdülkadir Güllüoğlu baklavaları var. Şöyle çekeyim istiyorum. Eve dönüş yolundayım.
Caner okuldan çıkacak, Caner'e yetişiyorum. Ay biraz da şu kolundan tutsam diye düşünüyorum. Adam gitmiyor yani, yeşil yandı, kalksana kardeşim. Bakın yoldaki yamaları görüyor musunuz? Yine bakın burada da. Bu yamaların sebebi neymiş biliyor musunuz? Öğrendim ben bunları bu şekilde. Yolun sağ ve sol tarafındaki elektrik hatlarını, tellerini çaldıkları için belediye elektrik hatlarını yerin altına gömüyormuş. <laughs> Yerin altına gömüyormuş. Ne güzel bir kavram ya. Yerin altından geçiriyormuş. O yönden böyle yama oluyor yollar. Ya şu anda Gaziantep'in birçok yerinde bu şekilde sıkıntı var ya. Yollarımızda hep böyle yamalı yerler var. Bu şekilde hatlar kesilmiş. Bakın şurası var ya, şu kısmı kesilmiş. Şu kadar elektrik hatları yerin altına alınmış. Ay. Böyle aynı çocuklar okuldan çıkmış. Evet, şu anda Kaan'ı okuldan almaya gidiyorum.
Burada çeşitli AVM açılmış. Vay. Ben burayı bilmiyordum. Burası yeni açılmış. Burası benim evimin üst tarafı. Hemen şuradan döneyim istiyorum. Sağ olsun, sağ olsun devletimiz, bakın asfaltın birazında var, birazında yok. Böyle saçma sapan bir asfalt. Bugün asfaltlara takmış vaziyetteyim kafayı. Buradan girsem çıkar mı acaba? Çıkar diye düşünüyorum. Dışarıda birkaç işim vardı. Hemen yukarı taraftan gelmek zorunda kaldım. Burası çok güzel bir park. Kaan burayı çok seviyor. Pek camlarının keyfine değecek. Nasıl güzel oturmuş. Merhaba güzel bayanlar. <laughs> Evet. Hemen camlarımı da kapatayım. Gidip oğluşu alalım. Merhaba. Kolay gelsin. Çay partisi mi? Hay maşallah, nasıl güzel yapmışsınız. Havalar güzel. Afiyet olsun. Şu anda Kaan'ı almaya geldim. Burası Suzan Sipahi Anaokulu.
Bu da Kaan'ın videosu olsun istiyorum. Kaan'ın okulu. Şu şekilde çekeyim. Okul çok güzel ya. Çok tatlı. Caner'i de ben buraya göndermiştim. Elhamdülillah. Şimdi hemen bir Kaan'ı çağırttıralım.
Al.
Evet, Kaan'ı okuldan aldık. Nasılsın Kaan?
İyiyim.
Ne var ne yok anneciğim?
İyiyim.
Nasıl hissediyorsun kendini?
İstemiyorum anne.
Hissetmiyor musun? Okulda akıllı durdun mu? Neden?
Öğretmen beni
Kaan Bey, gününüz nasıl geçti?
iyi geçti.
Öğretmeninle akıllı durdun mu? Öğretmeni üzmedin değil mi?
Hayır.
Peki kapanış yapalım mı senden?
Evet.
O zaman gel. Şuraya geç. Gel şöyle yapalım. Hadi gel. Cansu ve Caner'in dünyasına abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyelim de. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bugün de bizden bu kadar olsun. Ben bu kadar olsun.
Görüşürüzden bu kadar olsun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.